E, merhabalar, e, Onur Yılmaz Atıcı ismim. E, Profelis firmasında Presale Teknik Support olarak çalışıyorum. E, firmamız iki bin yedi yılında kurulmuş, açık kaynak kod üzerine çalışan bir firma. E, aslında birçok önemli proje, projeye imza atmış bir firma. E, yaklaşık otuz sekiz bin client'ı normal sizin o Windows makinelerinin hepsini Linux makinelerinin üzerine, istemcilerine taşımış bir firma. Büyük, aslında çok fazla isim verebiliyor muyum, veremiyor muyum projeyle alakalı bilmediğim için çok fazla verme yanlısı değilim açıkçası. Ee, çalışma arkadaşlarımızın sayısı tam emin olmamakla beraber otuzun üzerinde. Ee, dediğim gibi açık kaynak kod üzerine çalışıyoruz. Ee, şu anki ürünümüz de, e, mevcut ürünümüz de SambaBox ürünü olarak buraya katıldık, bu fuara katıldık. SambaBox ürünü nedir diye sorarsanız kısaca söylemek gerekirse kimlik denetimi ve yönetimi yapan, e, açık kaynak kod üzerine, Samba üzerine geliştirilmiş bir, e, Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş bir, e, ürünümüz. E, çok fazla teknik detaya girmeye gerek yok ama e, önemli olan yerli ve milli olması ve gerçekten de çok işe yarayan bir, e, ürün olması aslında. Dediğim gibi temel anlamda kimlik denetimi ve yönetimi yapıyor ve bunun tek bir merkezden sağlanmasını sağlıyor.